Benim oğluşa hadi bir kaşık daha bakalım. Hadi biraz da kiraz sapı ye oğlum. Aç bakayım ağzını. Aferin annem. Hadi son aç ağzını. Oo. Topluma mal olacağına topluma mal oldun. Ver şarkını. Ver. Nasılsın oğlum? İyi gördüm seni. İyiyim baba. Her şey yolunda. Affedersin, ben sessize almayı unutmuşum oğlum, kusura bakma. Sorun değil baba. Yakında seni almaya geleceğim. Görüşürüz. Neler var? Birader S7 var. Bir de birader çok manyak bir şey var ama onu kullanmaman lazım. Manyak bir şey. Tamam onu ver. Ver ver.
Baban seni istiyor, al.
Efendim baba. Ya yok, büyük bir şey yakalayınca üstümde doktor taşıyıcı diyor da izleyiciyim ben biliyorsun, Pepe izleyecektik ya. Ya hayaller Paris, hayatlar Somali. Benim adım belli. Mokali, mokali.